İnsanoğlu ölümlüdür ölümlü olmasına ancak ölümsüzlüğün peşinde koşar durur. Faniliğin kendisini sonsuzluğun hakikatine ulaştıracağını zanneder. Adeta ateşe kanat çırpan kelebek misali hayat serencamında beyhude yol alır. Oysa ebediliğe ulaştıracak, kendisini ebediyete ulaştıracak olan sonsuzluk duygusunun hakikatinin bekayla malul olduğunu bir kavrayabilse. Geliniz ölümsüzlük iksirini arayan adamın hikayesini Hazreti Mevlana'dan dinleyelim. Zamanın behrinde, ülkelerden birinde alim birisi şöyle diyormuş. Hindistan'da bir ağaç var ki o ağacın meyvesinden tadana ne ihtiyarlık dokunur ne de ölüm. Dilden dile dolaşmış bu söz. Umulmadık uğraklara ulaşmış. Padişahın da kulağına gitmiş. Padişah gücünü ve kudretini artırmak için o ağaca ulaşmayı arzulamış. Günler geceleri, geceler gündüzleri ardalamış. Padişahın arzusu azalacağı yere her geçen gün artmaya devam etmiş. Derken padişah has adamlarından birini ölümsüzlük iksirinin ağacını, abı hayat ağacını ve meyvesini bulması için Hindistan'a göndermeye karar vermiş. Has adam yollara düşmüş. Dere tepe düz gitmiş, yolları aşmış, nehirleri taşmış, dağları arşınlamış ve Hindistan'a ulaşmış. Hindistan'da ağacı sormadığı kimse kalmamış. Kimisi deli bu adam demiş. Kimisi senin gibi zeki bir adam böyle bir şey arıyorsa vardır bir hikmeti diyerek has adamı gaza getirmeye çalışmışlar. Kimisi de daha gaddarca bir tutum sergileyerek bu aklını yitirmiş olmalı diyerek toplumda kamuoyu oluşturmuşlar. Ancak has adam aramaktan vazgeçmemiş, yine aramaya devam etmiş ve bir topluluğa rastlamış. Topluluk adama demiş ki, ey ulu kişi, senin aradığın ağaç pek geniş bir iklimde, pek korkunç bir ormanda bulunmaktadır diyerek has adamı diyardan diyara sürüklemişler. Has adam ağacı bulamamanın hüznü ve acziyetiyle geri dönüş yolunu arzulamış. Çaresizlik ve gözyaşları içerisinde yol alırken, maksadına erişememenin hüznünü yaşarken has adam Bulunduğu diyarda kerem sahibi bir alemin yaşadığını duymuş ve madem maksadıma erişemedim, hiç değilse bu değerli alemin duasını alayım da öyle döneyim diyerekten tekkeye varmış, alemin huzuruna girmiş. Efendim demiş, ben uzak diyarlardan geldim, aradığımı bulamadım ve derin bir hüsrana uğradım. Alim, ümitsizsen bile söyle, nedir seni bu derde düçar kılan? Adam şöyle yanıt vermiş, benim bir padişahım var. Beni buralara gönderdi. Bir ağacı bulmak için. O ağaç öyle bir ağaç ki dünyada eşi benzeri yok. Yıllardır onu aradım fakat bulamadım. Sarhoşlar benimle eğlendiler. İnsanlar benimle dalga geçtiler. Alim gülümsemiş ve demiş ki, ey kalbi temiz saf kişi, senin hatan aradığın ağacı gerçek ağaç zannetmen. Halbuki o ağaçtan maksat ilimdir. Allahü Teala'nın her şeyi kapsayan geniş ilmidir. Sen surete kapılmışsın, manayı ıskalamışsın. Evet sevgili dostlar, ilmin insanı ebediyete ulaştıran sonsuz bir hakikat olduğunu ıskalayanlar, dünyada bir hayalin, bir rüyanın peşinde kaybolur giderler. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilmi bir ağaca benzeterek ne güzel söylemiş. Cennet ağaçlarından bir ağaca rastladığınız zaman onun gölgesinde oturun ve yemişlerinden yiyin deyince sahabeden birisi, ey Allah'ın Resulü, dünyada hayatta iken cennet ağacına nasıl rastlayabiliriz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yanıt vermiş. Bir alime rastladığın zaman cennet ağacına rastlamış olursun. İşte hakikatin yegane manası budur kıymetli dostlar. Maddenin esaretinden kurtulup mananın uçsuz bucaksız ummanlarına gark olduğunuz zaman ilmin, hakikatin, sonsuzluğun ve mutluluğun kaynağına ulaşmış olursunuz. Modern çağ bir simülasyon çağı. Gerçekliğin içerisinde olduğumuzu hissettiren bir simülasyondan bahsediyoruz. Bir fanusun içerisinde yaşadığımız her şeyi gerçek zannedebiliyoruz. Oysa ki bizim imanımız, salih amelimiz, umudumuz ve istikbalimiz var. Bizi biz yapan hakikatlere yöneldiğimizde gerçek mutluluğu, huzuru ve aydınlığı bulacağız inşallah. Yüzünüz aydınlığa dönük olsun. Yüzünüz aydınlığın kaynağına, Yüce Rabbimize dönük olsun. Yolunuz aydınlık olsun.